Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlere karşınızdayız arkadaşlar. Yeni seriyle karşınızdayız arkadaşlar. Yeni seriyle hepinize selamünaleyküm diyorum. Buradan yanında süper adam var. Hoş geldin süper adam.
Hoş buldum. Ben de sana bir hediye vermek istiyorum.
Evet.
Dararam.
Evet.
Al bakalım.
Allah yemek, vallahi yemek.
<chuckles>
Ben bunu yemeye gidiyorum. Allah.
Yeme yeme onu yeme.
Heh.
Vallahi hasta olursun ha.
Niye? Ne oldu ki? Bu yemek değil mi?
<chuckles> Yok yok yeme, hasta olursun gerçekten.
Ha tamam tamam. Bu kalsın o zaman. Bu sende kalsın. Ben bunu dikeceğim bir yerde, o kalsın. Arkadaşlar yani hangi seriye başladık derseniz arkadaşlar, sizin uzun zamandır beklediğiniz, yorumlarda yazdığımız ve her şeyi böyle söyledikleriniz şeyi Crazy Craft'la başladık arkadaşlar.
Tamam olur.
Crazy Craft ne dersiniz arkadaşlar? Şu an anlatayım yani, süper kahramanlar var. Thor var. Her şey var yani arkadaşlar kısaca. Böyle.
Arkadaşlar süper adam var. Biliyorsunuz ben de süper adamım.
Evet.
Kostümleri de giyince efsane olacağız ya.
<laughs> Aynen, çok güzel olacağız ya arkadaşlar.
Kesinlikle.
Benim bir aklımda çok güzel bir şey var. Süper kahraman yani. Onu yapacağız.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bu videonun yani bu serinin şerefine 1000 like gelirse sevinirim arkadaşlar. 1000 like'ın şerefine yani Süper Adam'la beraber ne yapacağız derseniz, Allah arı geldi, arı geldi, arı geldi, arı geldi.
Bence gelir. Oh, <chuckles> kaç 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 kaç. <chuckles>
Ben gidiyorum. Girdim eve ben.
Vallahi sen iyi kaçtın ha. Ben de kaçtım, dur ben de.
Eve girdim. Gel gel gel. Aa burada ses buldum. Uy. Gel gel gel.
Ne buldun?
Al al al.
Oha! Oha! Ne bu?
Ayakkabımız çıktı lan, ayakkabı çıktı.
Süper. Süper.
Vallahi ayakkabı çıktı.
Şansımıza bak. Vallahi şanslıyız ha.
Aa buradakiler çalabiliyor mu lan?
Vallahi.
Buradakiler ben çalacağım.
Burada ne var?
Ne var?
Gel gel Sakar. Sakar gel.
Aa bunlar ne?
<chuckles> Gel bunu sana atacağım gel.
Öyle bana ver.
Bu sana daha yakışır aynen.
Ana bana bak lan.
<chuckles> <chuckles> Süper oldun ha bu arada.
Bunlar da sen al, bunlar da sen al bak bunlar.
<chuckles>
Bunlar önemli şeyler. Bunlar al.
Tamam aldım hatta.
Ben de şey bakalım.
Aynen. Lazım.
Burada kütüphane varmış. Aa bunları çalsak mı lan, ne yapsak? Kimse var mı? Burada çalabiliyor muyuz? Tamam gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Kapıyı çal, kimse yoksa gir. <chuckles>
Bakalım burada var mı bir şey? Allah!
Köylüler burada köylüler.
Allah burada şey, nişancı köylüler var, nişancı köylüler var.
Selamünaleyküm köylüler.
Ben kaçıyorum bundan, Allah yardım et.
<chuckles> Gel gel, neredesin?
Aa burada şey var. Gel gel gel. Burada şey bir tane köy. Aa burası boş. Burada yaşayabiliriz. Gel gel, buradaki evde yaşayabiliriz şimdilik.
Nerede?
Bak burada yaşayabiliriz. Burası güzel. Bomboş.
Oo, bir de birazcık daha şeymiş ha burası.
Evet güzelmiş.
Genişmiş. Güzel olur.
Çık. Çık lan.
Evet evet.
Ha. Ha tamam da ona da vurduk bir tane de inşallah bana şu köylüler saldırmaz ya. Saldıran köylüler var. Ağzımıza vururlar vallahi.
Evet evet evet.
Neyse şurada bir tane
Bu arada ikimiz seninle başladık. Ne çıktı?
Oha!
Oha.
Al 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 al.
Oha. Al şu botu sana atayım, al.
Al al al.
Al.
Bana bot atma, bana bot atma.
Al bunu da ben giyeyim.
Ben sana şey yaptım bak. Aynıyız.
Tamam. O da olur. <chuckles>
Kask attım, giysene kaskı. Al.
Kaskı kaskı. Kaskı giymeyeceğim ya, benim tacım kapanıyor.
Ha o zaman sıkıntı yok.
Olmaz. <chuckles>
Gel gel. Şimdi ne yapalım? Şöyle bakalım bakalım köylerde var.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Aslında bu da para ediyor ha, biliyor musun? Bu var ya.
Hey.
Aslında bir kazma.
Alak onda da şunu alak. Al gel buraya.
Aynen onu al onu al. Bak.
Gel buraya gel buraya. Al para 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 para. Tamam. Şunlar şurada kalsın.
Al.
Gel gel hızlı şöyle gidelim. Aa burada kim var la? Aa burada bizim Mahmut abi var. Mahmut abi ne yapıyorsun ya?
Ma Alo Sakar, ne yapıyorsun burada sen? Vallahi seni öldürürler burada. Kaç buradan, git buradan.
Mahmut abi bana hiçbir şey yapamazlar. Ben buradan kaçar giderim vallahi, hepsini öldürürüm vallahi. Elinde balta var bak. Vallahi sen de öldürürüm ha. Sen kimsin lan? Vallahi sen de öldürürüm ha.
<chuckles>
Hadi gidelim ya süper adam, ben burada sıkıldım ya. Vallahi burada hiçbir şey yok ya.
Hadi gidelim. Doğru.
İnşallah bizi burada öldürmezler. Şuradaki kitaplıkları çalmadan ben hiçbir yere gitmem valla. <laughs> Ben buradakileri alacağım.
<chuckles>
<laughs> Bana ne?
Sen var ya çok fenasın ha.
Aa, burada crafting table da, bunu alalım.
Gel bari şunları da kır. Bunlarla da uğraşmayalım.
Ne dedi?
Gel gel.
Aa, onlar da alalım, onlar da alalım.
Oca ocakları aynen aynen.
Bunlar da çalar. Hop şu ocaklarda mis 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 hepsini alalım.
Ocakları falan da alalım.
Ben gidiyorum ya vallahi, burada sıkıldım ben. Burada ben sıkıldım. Cidden sıkıldım. Şuradan başka ne varmış bakalım. Nem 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 nem. Şöyle gezelim bakalım. Aa, burada bir şey var. Vallahi buldum ya. Mısır buldum, mısır.
Mısır mı buldun?
Çıtır çıtır ya batır evine götür tatır ayran gerisi yalan. Neyse şunlara bak. Mısır mısır mısır.
<chuckles>
Şunlara hop mısırları aldım.
Al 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 bunlar. Bunların hepsi işe yarar bu arada.
Aa, burada çiçek var. Aa, çiçeğe bak, çiçeğe çiçeğe.
Hepsi yarar şey.
Aa, karınca vallahi ne kadar biliyor musun? Bak tükürsem ölecek, izle bak.
Ana! <chuckles> Ne yaptın sen öyle?
Üfledim öldü. Aa, bu ne bu ne bu ne?
Aa bu ne lan? Bana saldırıyor. Oha!
Öldü lan, öldü öldü.
Bak sen.
Üflüyorum bak, ölüyor, üflüyorum.
Üfle üfle.
Gel lan buraya. Öldü. Abi üflüyorum.
Bunlar sinirliler biliyor musun bir de? Çok sinirliler bunlar.
<laughs> Üflüyorum ölüyor lan bunlar.
Direkt He.
Neyse. Bekle dur. Aa, oha bunlar ne? Oha.
Ne bunlar?
Solucan lan bunlar. Tövbe bismillah, ben gidiyorum ya. Allah Allah. Neyse. Şöyle arkadaşlar hızlıca gidelim yani. Aa, hemen şöyle tane ses yapalım çünkü akşam oluyor.
Aa Sakar bir tane seni takip eden bir tane şey var.
Hop. Ne var beni takip ediyor? Yürü lan.
Bak bak. Gel gel arkanda bak görüyor musun?
Beni bu sanmıyor ya, beni git ya. <laughs> Beni git ya.
Gel gel. Vallahi seni takip ediyor. Gel gel.
<laughs> Git lan.
Arkaya gel arkaya.
Vallahi git ya. Git lan, git lan, git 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 git. Vallahi senden korkuyorum, git.
Vallahi geliyor.
Ben gidiyorum.
Vallahi geliyor. Aa o kim? O kim ya?
Abi yardım et. Yardım edin.
Aa geldi vallahi yanında yanında dikkat et.
Allah böcek geliyor. <laughs> Öldü.
Ulan ya. Şaka yapacaktım, trolleyecektim, öldüm arkadaşlar ya.
Vallahi öldü. Gel gel arkadaşlar, son kez bir TP hakkını kullansın ya.
<chuckles> Oo bir şey buldum burada ben. Burada bir yerde bir şey buldum ben.
Neyse ben senin itemlerini aldım, vereceğim ben bunları sana, bekle bekle. Ya da TP atlarsa itemleri vereyim. Son kez attır arkadaşlar çünkü bulması zor oluyor.
Tamam dur. Evet.
İlk defa oynuyoruz biliyorsunuz.
<chuckles> Evet kesinlikle.
Gel. Gel şöyle vereyim. Neredesin? Ha, buradasın.
Al ben de sana bundan vereceğim.
Şunları vereyim ben sana, dur.
Oo evet, evet benim de.
Hop şöyle iki tane bunlar. Hop bunları vereyim. Aa bu benimdi, dur bu benimdi.
Aynen.
Heh, tamam.
<laughs>
Şöyle hop bunları vereyim arkadaşlar. Çöpleri vermeyelim çünkü bunlar çok önemli şeyler. Hop alsana bunu.
Alacağım alacağım.
Hop şöyle vereyim.
Tamam yeter. Çok oldu ya şey.
Zaten bunlar ben senin de. Bunlar senin de, ben senin hakkını yemem. Şöyle arkadaşlar ne yapalım?
Tamam.
Gidelim tavuk falan bulalım. Acıktım vallahi ya. Çatır çutur yiyeceğim onları. Aa, Lucky Block buldum la.
Lucky Block.
A! Süper.
Lucky.
Git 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 alalım onu.
Koş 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 koş.
Alalım onu.
Lucky Block, Lucky Block.
Koş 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 koş.
Allah Lucky Block da var ya, çatır çatır valla ısıracağım böyle hepsini yiyeceğim.
Vallahi vallahi
Aa kırıyorum.
yetişiyor.
Dur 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 dur. Allah bu ne lan?
Bu ne? Oha bu ne?
Bu ne lan? Aa kırıyor kırıyor kırıyor.
Troll mü? Troll mü? Troll mü bu?
Vallahi bilmiyorum, kırdım valla, dur alacağım bunları, alacağım.
<chuckles> Troll. Vallahi troll çıktı.
Zengin olduk, zengin olduk.
Büyük ihtimal zengin mi olduk?
Aa zengin olduk.
Bence troll de olabilir ha.
Bu arada zengin olduk.
<chuckles>
Sana ciddiyim vardı, zengin olduk.
Harbi mi diyorsun?
Aha, aha bunlar Ruby'ymiş. O Ruby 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 izle bak şimdi sana ne yapacağım, bekle.
Ne bunlar? Dur bakayım. Oo! Bu ne biliyor musun? Bu ne biliyor musun?
Ben biliyorum biliyorum, gel gel.
İşte süper kahraman bir şeyler yaparken lazım oluyor bu.
Dur bekle, sana bir şey yapacağım, bekle bekle, beni yanında bekle, gel. Yanında dur, yanında dur, sana iyi yapacağım. Dur.
Bekle,
Arkadaşlar ben bunları biliyordum ya. Bayıklarım videosunda izlemişsiniz arkadaşlar. Bunları ben çok yapardım ve trollerdim abi gibi. Bekle atıyorum sana hemen. Hop bekle şöyle yapalım. Dur. İki tane odun getirebilir misin? İki tane odun.
Odun mu?
Evet, iki tane odun.
Al.
Tamam. Bekle, iki tane odun yeter bize. Tamam bunları yaptık. Son bir tane daha şöyle yapıyoruz. Şöyle iki tane odunumuzu alalım arkadaşlar.
Oha!
Hop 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 tamamdır. Bekle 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 bekle.
Çok iyi.
Dur. Dur dur atacağım atacağım. Zengin olduk diyorum sana. Harbiden zengin olduk.
Harbi mi diyorsun?
Al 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 al.
Vallahi çok iyi oldu o zaman.
Al.
Oha!
Zengin olduk dedim ben sana.
Süper.
Zengin olduk. Oy.
Oha! Oha! Serinin başlangıcında zengin olduk.
20 vuruyor, 20 vuruyor, 20 vuruyor.
Şansa bak. Uuu. Aa, şimdi o hırsızları kesebiliriz ha.
Ay yok, gel lan buraya sizler, gel lan buraya, hepinizi tokatlayacağız sizi.
Oha!
Tatlıca böyle döveceğiz böyle ça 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 ça.
Süpermiş. Harbi diyorum süpermiş bu arada.
Aa burada ağaç ev var, ağaç ev var burada.
Süpermiş. Süper. Ne var? Neredesin?
Ağaç ev, Allah!
Aa geldim geldim geldim.
Gelin lan buraya, hepinizi öldüreceğim lan, siz kimsiniz lan, hepiniz öleceksiniz.
Gelin lan buraya, gelin lan buraya.
Burada giriş var.
Gel lan buraya. Aa kestim.
Allah!
Tek attım. Tek tek.
Ben de tek atacağım, Allah!
Sakar benim Sakar benim yemeğim kalmadı, öleceğim.
Hepsi.
<chuckles>
Tamam vereceğim sana yemek, geliyorum geliyorum geliyorum, neredesin?
Gel gel yemek çabuk ver.
Geldim.
Aşağındayım, senin aşağındayım.
Geldim, al al al.
Neredesin? Aa, vallahi öleceğim. Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Al verdim. Hadi.
Ölüyorum. Yedim yedim.
Allah daha var ha. Daha Ruby çok var.
Oh, oh be ölmedim.
Üf.
Oo Sakar arkanda arkanda.
Ya bunlar tek diyor, gel ya, bunlar güçsüz güçsüz. Şöyle hızlıca gidelim, şöyle bakalım arkadaşlar dışarıda daha arka kurbağa buldum.
Gel gidelim.
Bırak bırak bırak. Ya niye öldürdün ya?
<chuckles> <chuckles> Bırak.
Öldürdü ya.
<chuckles> Gel gel şaka yaptım gel.
Neyse. Tamam geliyorum geliyorum, ne dersin?
Gel gel şaka. Neredeyim biliyor musun?
Aha burada böcek var, öldüreceğim.
Geldim.
Böcek.
Gelin buraya.
Aa, burada şey var lan.
Gel buraya.
Öl lan.
Gel buraya.
Gebermiyor bu.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Benim, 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 vurma.
He, tamam.
<chuckles> Benim, benim, benim.
Korkuttun beni ya.
Benim bak, benim, benim bak.
Tamam.
<chuckles> Benim, benim.
İzle bak şimdi. Dur. Arkadaşlar bunun bir trollümüz var mı? Bekle, gelme.
Tamam, gelmiyorum.
Gelme, dur geliyorum. Bekle.
Tamam.
Geliyorum, dur bekle. Şöyle arkadaşlar hızlıca şurada kız bulduk arkadaşlar. Bu kızı alacağım ve onu trolleyeceğim arkadaşlar, bekleyin. Hop şöyle gebersen bakalım. Şöyle kız mısın nesin? Gebersene sen bir ya. Allah, ben neye dönüştüm böyle arkadaşlar?
Neredesin? Oha!
Geliyorum.
Bir şey vuruyor. Öl lan, öl lan, seni öldüreceğim ben. Seni öldürürüm bu arada. Gel buraya.
Neredesin?
Oha! Canavar. Aa, öldürdüm.
Arkadaşlar dövüştük.
Bir sürü elmas düştü. Bir sürü.
Neredesin?
Vallahi zengin olduk ha. Buradayım, buradayım. Bir sürü elmas düştü.
<laughs>
Bir sürü.
Senin yanında kim var? Ben neredeyim?
Oha! Kız var. Sakar gel Sakar.
Nerede?
Gel gel, kız var bir tane. Nasılsın? İyi misin? Hey, tanışalım mı? <chuckles> Gel bak sana ne vereceğim.
Nerede?
Gel gel. Niye kaçıyor bu kız benden ya? Gel gel. Gel kaçma bir yere gel. <chuckles> Sakar neredesin Sakar?
Arkada bak arkada.
Lan sen miydin? Gel lan buraya. Vallahi ben de gerçekten kız zannettim arkadaşlar. Tanışalım falan diyecektim ya. Vallahi sen var ya, sen gel buraya gel.
Koşuda kız öldürdü.
<chuckles>
Valla kızı öldürdü, seni dönüştürdü.
Harbi mi? Ben de sen zannettim ya. Ben de sen zannettim.
Oha, burada karılar var.
Ne var?
Karı var, karı.
Oha, gelin buraya, gelin buraya.
Gel seni yiyeceğim.
Selamlar. Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Çok mu iyisiniz? Kötü müsünüz?
Aa, nasılsın?
Merhaba. Merhaba.
Valla. Oha, zıpladı lan, zıpladı.
Oha! Tamam git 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 git.
Artı 18, artı 18. Neyse gençler, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar like atmayı unutmayın.
Ben burada tanışacağım. Ben tanışayım. Nasılsın?
Kendinize iyi bakın ve
İyi misin? Bay bay.
bay bay. Karıya bak vallahi çıtır çıtır.
Ben kızla tanışmaya gittim. Hadi bay bay.
Didn't even get to cross.